Bütün yaralarımdan, kötü anılarımdan sıyrılıyorum bu gece bütün acılarımdan. İçimdeki yaradan korur beni yaradan, sarılıyorum yine bu boka ayık olamam. Bütün yaralarımdan, kötü anılarımdan sıyrılıyorum bu gece bütün acılarımdan. İçimdeki yaradan korur beni yaradan, sarılıyorum yine bu boka ayık olamam. Tüm bu bitenlerin engamesinde. İki ara bir derede kaldım. Ona bakıp ah kendimi yaktım. Bu nasıl yangın tanrım? Nasıl olsa biter sandım. İki söze bir güzele kandım. Yola değil ah yolcuya yandım. Bu nasıl gülmek sanrım? Sanırım.